Can.
Bu iş çok uzadı. Ama artık bitecek Ali Hüroğlu.
Seviyor lan. Seviyor. Vallahi seviyor, billahi seviyor. Ama bundan sonra tövbe. Sormadan etmeden hiçbir şey yapmayacağım. Oğlum vallahi seviyor lan. Seviyor oğlum.
Vakit geldi. Bunu yapmak zorundayım pilot. Babamızın mezarında rahat uyuması için. Kanının yerde kalmaması için yapmak zorundayım kardeşim. Bunu yapman lazım Vedat. Yapabilirsin. Hadi oğlum.
Vedat. Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum sen o silahı neden benim abime doğrultuyorsun lan? Hı? Bana bak oğlum. Sen benim abimi vuracaktın lan. Gözünü kaçırma lan. Bana bak. Gözümün içine bak. Sen benim abimi vuracaktın lan. Cevap ver lan.
Evet lan evet vuracaktım. Abini vuracaktım var mı?
Neden lan? Neden? Neden oğlum?
Merak mı ediyorsun lan? Ha? Merak mı ediyorsun?
Uzatma Vedat. Cevap ver. Kıskançlıktan delirdin mi oğlum sen? Sen benim abime nasıl silah doğrultursun lan? Ha? Cevap ver lan bana!
Asıl sen bana cevap ver pilot. Bana kendine verdiğin sözü tutacak mısın, tutmayacak mısın? Ha?
Ne sözü?
Babamın, babamızın katilini bulduğunda kafasına sıkacağım diye ettiğin yemini tutacak mısın? Kafa kafaya verip gözyaşları içinde mezarın başında ağlarken ettiğimiz yemini tutacak mısın yoksa yutacak mısın? Ha?
Ne diyorsun oğlum sen?
Babamızın katilini bulunca öldürecek misin, öldürmeyecek misin pilot?
Oğlum ne diyorsun Vedat?
Cevap ver bana!
Evet lan! Evet! Öldüreceğim!
İyi o zaman. Babamızın katili abin.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne saçmalıyorsun lan sen?
Duydun lan işte. Duydun. Babamızın katili abin. Babamız Erniko'nun katili abin. Abin Ali Hüroğlu.
Benim abim. Benim abim babamızın katili öyle mi? Oğlum sen kıskançlıktan delirdin mi lan? Gözün başka bir şey görmüyor mu lan senin? He? Manyak manyak konuşuyorsun. Lan. Oğlum yoksa Uygar mı söyledi lan sana bunları? Bana da söyledi. Ben yedim mi? Hayır, ben inanmadım.
Talat'ın adamıyla da konuştum pilot.
Lan o da hikaye. Talat Kurt Bey'i satmak için kurdu bu tuzağı. Lan oğlum anlamıyor musun? Bunların hepsi çakal lan. Sen nasıl düşersin oğlum bu tuzağa? Abimi indiremediler. Hepsini bizim üstümüze saldılar.
Can, seni böyle ayakta görmek güzel. Geçmiş olsun.
Yaşayacak günümüz varmış daha. Keşke Kurt Bey de.
Başımız sağ olsun. Beni niye çağırdın buraya?
Yıllardır Kurt Bey'in bir sırrını taşıdım Ali. Allah biliyor ya, benden önce ölmeseydi bu sırrı mezara kadar da götürürdüm. Ama önce o öldüğüne göre artık senden saklamanın bir anlamı yok.
Neyi saklamadın Can? Söylesene neyi?
Kurt Bey'in canı pahasına senden sakladığı şeyi. Yani kardeşini.
Kardeşim... Bak Kurt Bey saklamış da tamam ama biz kavuştuk Süleyman'la.
Süleyman'dan bahsetmiyorum Ali. Sana söyleyeceğim şey, daha doğrusu bu nasıl söylenir bilmiyorum. Galiba, galiba en iyisi senin bunu okuman.
Bu ne?
Babanın Kurt Bey'e bıraktığı mektup.
Babamın Kurt Bey.
Kurt Bey, canım arkadaşım. Bu mektubu sana aileme sahip çıkman için yazıyorum. İki oğlum ve daha doğmamış olsa da kızım sana emanet. Onlara iyi bak. Ve senden küçük bir ricam var. Eğer olur da kızımın doğumunu göremeden bu dünyadan göçüp gidersem, ona rahmetli annemin adını, Zeynep ismini koy. Allah'a emanet ol.
Bu... Bu doğru mu?
Zeynep senin kardeşin Ali. Zaten Kurt Bey'in çocuğu olmuyordu ki. Rahmetli eşi de çok istemişti bir evlat edinmeyi. Anneniz hamileyken o kazayı geçirmişti. Hastaneye kaldırmışlar. Bebeği kurtarmışlardı. Zeynep'i bulman lazım Ali. Onu bulman lazım.
Bu kadarını bana nasıl yaparsın Kurt Bey? Efendim?
Ali. Zeynep Hanım'ın yerini manyağa söyleyen köstebeğin kimliğini tespit ettik.